Tartışma Adıyaman Atatürk Bulvarı Valilik Kavşağı yakınlarında bir pizzacıda çalışan kurye ile bir grup arasında yol verme meselesi yüzünden çıktı. Tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Tekme ve yumrukların havada uçuştuğu kavgada A H isimli bir kişi darp neticesi yaralandı. Yaralı olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kavga esnasında kimliği belirsiz bir şahıs eline aldığı tabure ile kuryenin çalışmış olduğu firmanın camlarını parçaladı. Daha sonra olay yerine gelen polis ekiplerince kavga eden şahıslara müdahalede bulunuldu. Konuyla ilgili soruşturma sürüyor.